Merhabalar. BQ100 GSM kontrol ve uyarı cihazı. Bu videoda cihazımızla alakalı detaylı bilgiler, ekranı ve menüsüyle alakalı e, bilgiler vereceğiz. Cihazın üzerinde 4 adet dijital giriş, 8 adet röle çıkışı bulunur. Giriş durumlarında bir değişim meydana geldiğinde belirleyeceğiniz 10 tane telefon numarasına SMS gönderebilir, arama yapabilir. 3 adet e, mail adresine mail de gönderebilir. Tabi bunları yapabilmesi için cihazın içerisine takacağınız sim kartın SMS gönderebilir, arama yapabilir. E-mail e, için de internetin olması gerekir. Cihazın içerisinde mikrofon da bulunur. Bu sayede çalıştığında ortama ses veren makina veya motorlarınızı dinleyebilirsiniz. Ortam sesini dinleyebilirsiniz. Bu sayede makineniz, motorunuz gerçekten çalışıyor mu, çalışmıyor mu bunu anlayabilirsiniz. Cihaz 12 voltlu ise 1.5 amperlik güçle çalışır. Cihaz üzerinde iki adet enerji girişi bulunur. Power jack ve klemens. Sadece bir tanesinden enerji vermeniz yeterlidir. Cihazın içerisine takacağımız sim kartın pin kodunun devre dışı olması gerekiyor. Bunu normal bir telefona takarak pin kodunu devre dışı bırakabilirsiniz. Sim kartın çip kısmı aşağı yönde ve kesik uç içeri gelecek şekilde sim yuvasına yerleştiriyoruz. İnce uçlu bir tornavida yardımıyla sim kartı içeri doğru bastırıyoruz. Klik sesini duyduğumuzda sim kart tam olarak yuvasına oturmuştur. Çıkartmak için de aynı şekilde sim kart içeri doğru bastırıyoruz. Klik sesini duyduğumuzda sim kart kendini dışarı doğru bırakır. Tekrar sim kartımızı takalım. Sim kartını taktıktan sonra kutunun içinden çıkan GSM anteni bağlıyoruz. GSM antenin kablo boyu 3 metredir ve 3 desibel çekim gücüne sahiptir. Çekim problemi olan yerlerde yüksek kazançlı GSM anten bağlayabilirsiniz. Cihazımıza enerji verelim. Cihaz enerji verdikten sonra cihaz şebeke bulmaya çalışır. GSM-LED saniyede bir yanıp sönüyor ise şebekeyi bulamamıştır. 2 saniyede bir yanıp sönmesi lazım. Şu anda saniyede bir yanıp sönüyor. Evet şu an 2 saniyede bir yanıp sönüyor. 2 saniyede bir yanıp sönmeye başladığında çekim seviyesini gösteren işaret ekranın sağ üst köşesine gelecek. Şu anda çekim seviyesini gösteren işaret geldi. Çekim seviyemiz oldukça güzel. Şimdi ana menü hakkında biraz bilgi verelim. Cihazın menüsü bu şekilde. Ana ekranda BQ100 yazan kısım cihazın adıdır. Bu cihaz ayarları menüsünden değiştirilebilir. Cihaz adının altında 4 tane bacak görüyoruz. Bu bacaklar giriş durumlarını gösterir. Bacaklar birbirine birbirinden ayrık ise giriş açık. Bacaklar birbirine yapışık ise giriş kapalı konumdadır. E, girişler bu arada kuru kontaktır ve hiçbir şekilde enerji verilmemelidir. Her bir giriş için iki klemens girişi var. E, bu iki klemens girişi birbirine kısa devre ise giriş kapalı, açık devre ise giriş açık konumdadır. Sağ tarafta da 4 tane bacağımız, pardon 8 tane bacağımız röle durumlarını gösterir. Bacaklar birbirinden ayrı ise röle çıkış vermiyordur. Bacaklar birbirine yapışık ise röle çıkış veriyordur. Cihazın üzerindeki röleler normalde açık rölelerdir. Burada röle aç komutu dediğimizde NO NONC şeklinde değil de röle aç dediğimizde röle çıkış verir. Yani lamba aç röle kapat dediğimizde çıkış keser. Yani lamba kapat şeklinde anlayabiliriz. Yukarı aşağı tuşlar yardımıyla da e, burada girişin adı, durumu, aynı şekilde 4 tane giriş için girişin adı, durumu, sonra röle adı, durumu ve pals. Buradaki pals e, kısmı röleye süreli çalıştır komutu vermiş isek burada kalan süreyi görüyoruz. Yine yukarı aşağı tuşlar yardımıyla 4 tane girişin ve 8 adet rölenin durumunu ekrandan görebiliyoruz. Şimdi cihazın menüsüne girelim. Cihazın menüsüne girmek için sağ ok tuşuna bir kere basıyoruz. Dört tane girişimiz olduğu için burada alarm giriş 1, 2, 3, 4 şeklinde dört tane girişimiz, girişimiz için alarm oluşturabiliriz. Alarm giriş 1'in içerisine giriyoruz. Burada kapanma ve açılma durumları var. Her giriş için açık ve kapalı durumu olmak üzere iki alarm durumu var. Hangi durum için alarm oluşturacak isek onun menüsüne giriyoruz. Kapanma durumuna girdik. Durum, alarmın durumunu aktif veya pasif yapar. Evet seçilir ise, ilgili alarm aktif olur ve ayarlarda belirtilen işlemleri gerçekleştirir. Tekrar süre saniye alarmın oluşması için geçmesi gereken süreyi belirtir. Burada 5 seçili yani e, kapalı alarm oluşturacak isek e, girişin 5 saniye boyunca kısa devrede kalmasını bekler. Sonrasında alarm oluşturur. Burada yapmış olduğumuz ayarı kaydetmek için OK tuşuna basıyoruz. E, kaydetmeden çıkmak isteseydik back tuşuna basacaktık. Röle alarm oluştuğunda rölede işlem yaptırılacak ise röle ayarlanır. Buradan hiçbiri e, veya birden 8'e kadar bir röle seçebiliriz. Röle işlem... E, alarm oluştuğunda seçtiğimiz rölede yapılacak olan işlemi seçiyoruz. Aç, e, kapat, pals veya toggle. Aç seçersek röle çıkış verir, kapat da çıkışı keser. Pals da süreli çalıştır komutu vermiş oluruz. Toggle'da da e, yapmış olduğu işlemin tersini yapar. Yani Röle çıkış veriyorsa keser. E, çıkış vermiyorsa çıkış verir. Pals süre saniye e, Röle işlemde Pulse seçmiş isek buradaki palsın süresini giriyoruz. Yani 10 saniye ayarlı. Bunu yukarı aşağı tuşlar yardımıyla değiştirebiliriz. Bu şu anlama geliyor. Alarm oluştuğunda e, Röle'ye Pulse komutu vermiş isek 14 saniye boyunca çıkış ver. SMS uyarı. Alarm oluştuğunda bilgi mesajı gönderilecek telefon numarası seçilir. Hiçbiri veya birden ona kadar bir numara seçebiliriz veya hepsini seçebiliriz. SMS mesaj. E, alarm durumunda gönderilecek mesaj metnidir. Şu anda e, alarm oluşmuş olsaydı G1 kapalı alarm şeklinde mesaj gönderecekti. Bunu yine sağ sol tuşlar yardımıyla karakterler arasında geçiş yapabiliriz. Yukarı aşağı tuşlar yardımıyla da mesaj metnimizi yazabiliriz. Burada e, kaydetmek için OK tuşuna basılı tutuyoruz. Kaydetmeden çıkmak için de BEK tuşuna basılı tutuyoruz. SMS bekleme saniye. Alarm oluşup SMS gönderildikten sonra aynı alarm tekrar oluşursa bunun SMS'ini göndermeyecek. Yani 60 saniye ayarlıysa 60 saniye içerisinde ikinci bir alarm oluşursa bunun SMS'ini göndermeyecek. Arama uyarı Aynı şekilde alarm durumunda arama yapılacak olan telefon numarası seçilir. Hiçbiri, daha ona kadar herhangi bir numara veya hepsi şeklinde. Arama bekleme SMS beklemede olduğu gibi alarm oluşup arama yaptıktan sonra aynı alarmın tekrar oluşması durumunda tekrar arama yapması için geçmesi gereken süreyi belirtir. Yani 60 saniye içerisinde aynı alarmdan tekrar oluşursa bunun aramasını yapmayacak. E-mail uyarıda da gönderilecek e mail adreslerini seçiyoruz. 1'den 3'e kadar veya hepsi. Mail konu, e gönderilen mailin konu metni. Mail bekleme saniye SMS ve arama beklemedeki gibi e, bu kadar süre içerisinde yani 60 saniye içerisinde bu süreyi değiştirebiliyoruz tabi yukarı aşağı tuşlar yardımıyla. E, bu kadar süre içerisinde alarm oluşursa bunun mailini göndermeyecek. Buzzer e, alarm durumunda cihaz bip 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 şeklinde uyarı verir. Bunu e, evet veya hayır yaparak e, açabiliriz veya kapatabiliriz. Tekrar bildirim dakikası. E, alarm oluşmuşsa e, ve alarm devam ediyorsa e, alarm oluştu e, buradaki süre sıfırla kapatılabilir örnek üzerinden anlatayım 10 yaptık alarmımız oluştu bize bildirimde bulundu 10 dakika boyunca bu alarm ortadan kalkmazsa ve devam ediyorsa bunun bildirimini tekrar yapar. Bunu yine yukarı aşağı tuşlar yardımıyla değiştirebiliyoruz. Alarmlarla alakalı tanımlarımız bu kadar. Şimdi diğer menülere devam edelim. Bek tuşuyla geri geldim. Geri geldim. E, alarm 2, 3 ve 4'te yine aynı şekilde aynı menüler var. GSM alarm. E, bu GSM alarm şudur. E, cihazın şebekesi kaybolabilir. Sim kartı görmüyor olabilir. Bu durumda cihaz e, üzerindeki rolele herhangi bir işlem yaptırarak veya buzzerını aktif ederek ederek GSM e, sinyali ile alakalı problemi anlayabiliriz. Buradan e, alarmın durumunu aktif veya pasif yapıyoruz. Röle, e, GSM alarm durumunda herhangi bir Röle'de bir işlem yaptırmak istiyorsak onu seçiyoruz. Rölenin yapacak olduğu işlemi seçiyoruz. Aç, kapat, e, Pulse veya Toggle gibi. Pulse seçmişsek Pulse'ımızın süresini giriyoruz tekrar sürede GSM alarmının oluşması için geçmesi gereken süre. Buradaki 600 şudur. 600 saniye boyunca şebeke bulamazsa cihaz GSM alarmı oluşturacak. Buzzer'da da GSM alarmı oluşturduğunda e, bip bip şeklinde bize bildirimde bulunmasını istiyorsak bunu evet yapabiliriz. Cihaz ayarları, e, cihaz adı. Bu cihazımızın adıdır. Ana ekranda, mailde ve mesajda e, gelen mesajın içerisinde cihazımızın adı görünür. Bunu yukarı aşağı tuşlar yardımıyla değiştirebiliriz. Menü şifre sor. cihazın menüsüne her girişte bizden şifre isteyip istemeyeceğini ayarlarız. Evet ve hayır yaparak. Şifre cihaz şifresidir. Cihaza SMS gönderirken veya arama yaptığımızda bizden istediği şifredir. şifre 7 rakamdan oluşmak zorundadır. Yine kaydetmek için OK tuşuna basılı tutuyoruz. Çıkmak için back tuşuna basılı tutuyoruz. Ekran aydınlatma, ekranın aydınlatma modu. E, kap, açık seçersek ekran sürekli açıktır. Kapalı seçersek ekran sürekli kapalıdır. Otomatik seçersek de tuşa bastığımız süre boyunca açıktır. Sonrasında belirli bir süre sonra otomatik olarak kapanır. Fabrika ayarları cihazı fabrika ayarlarına döndürür. Evet yapıp OK dersek cihazı fabrika ayarlarına döndürür. Yapmış olduğumuz bütün ayarlar silinir. Bu yüzden e, bu menüde dikkat etmek gerekir. Cihaz versiyonu, cihazımızın versiyonu ile alakalı bilgi verir. OK yaptığımızda şu anda 3.19 versiyonu kullandığımızı görüyorum. Seri numarası cihazın mail numarasıdır. OK tuşuna bastığımızda cihazın e numarasını görebiliriz. E-mail numaraları kayıtlıdır. Bunun da isterseniz sorgulamasını yaptırabilirsiniz. SMS sayaç cihaz üzerinden gönderilen SMS miktarını gösterir. SMS sayaç sil, SMS sayaçla gönderdiğimiz mesaj mesaj sayısını buradan sıfırlayabiliriz tekrar. SMS limit cihazın gönderdiği SMS'e bir limit getirir. Örneğin siz aylık 1000 SMS göndereceksinizdir. buraya 1000 yazdığınızda cihaz 1000 SMS gönderdikten sonra 1001. Bin SMS'i göndermez. Sıfır yaptığımızda bu özelliği kapatmış oluruz. SMS ayar cevap cihaza gönderilen SMS'lere karşılık cihaz size bir SMS gönderir. Bu cihazın SMS göndermesini istemiyorsanız kapatabilirsiniz. Evet yaparsanız da cihazı her SMS gönderdiğinizde tabii sim kart SMS gönderebiliyorsa, bakiyesi varsa size dönüş SMS'i yapar. APN mail ayarları için kullanılır. Yani cihazın mail gönderebilmesi için internete ihtiyacı vardır. Ve bunun için de internet ayarları yapılır. APN, APN username, APN password... Bunları servis sağlayıcınızdan öğrenebilirsiniz. Cihaz reset cihazı yeniden başlatmanızı sağlar. Modem reset modemi yeniden başlatmanızı sağlar. Yani daha doğrusu cihazın içerisindeki GSM modülü, GSM modemi yeniden başlatır. Periyodik mesaj cihazın belirli günlerde, daha doğrusu belirli aralıklarda giriş durumları ve role durumları ile alakalı bilgi mesajı gönderir. Telefon numarası 1'de, telefon listesi 1'de kayıtlı e, numaraya gönderir. 1 yaparsak her gün e, saat 12 gibi olması lazım. 2 yaparsak e, ayın ikinci günlerinde yani daha doğrusu 2, 4, 6, 8. günlerinde. 3 yaparsak 3, 6, 9. 4 yaparsak 4, 8, 12. günlerinde saat 12'de bilgi mesajı gönderir. 0 yaparsak da göndermez. Açılma alarmını kapat. E, bu cihaza ilk enerji verdiğimizde cihazın alarm denetimi yapıp yapmayacağı ile alakalı bir durumdur. Evet seçersek cihaza ilk enerji verdiğimizde hiçbir alarm denetimi yapmaz. Hayır seçersek, e, direkt e, cihaz enerji verdiğimizde alarm denetimi yapar, hemen alarm oluşturur eğer alarm var ise. Tüm alarmları kapat, e, cihazdaki bütün alarmların durumunu pasif konumuna getirir. E, Evet seçersek, yani siz alarm ayarlarınızı yaptınız ama tüm alarmları kapat aktif ise cihaz alarm denetiminde bulunmaz. LCD değişim hızı da ana ekrandayken cihazın genel bilgisi, giriş durumları ve role durumları ile alakalı bilgiler arasındaki ekran geçiş süresidir. Bu şu anda 60 saniye ayarlanmış. Sonra telefon listesinden devam edelim. Telefon listesi alarm durumunda mesaj gönderilecek ve arama yapılacak olan telefonların yazıldığı bölüm. 10 tane numara yazabiliyoruz. Birinci numaraya numara yazmak istersek telefon no 1'e OK tuşuna basıp buraya sağ sol tuşlar yardımıyla ve yukarı aşağı tuşlar yardımıyla numaramızı yazabiliriz. Numaramızı kaydetmek için OK tuşuna basılı tutuyoruz. Kaydetmeden çıkmak için de Back tuşuna basılı tutuyoruz. Yine 10 tane numarayı yazabiliriz. Alarm noktaları. E, cihazda bir alarm oluştur, oluştuysa en son oluşan alarm kayıtlarını buradan görebiliriz. Lokları sil. E, oluşan alarm noktalarını siler. Cihazın enerjisi gidip geldiğinde bu loklar otomatikman silinir. Alarm noktalarını görebilmeniz için cihazın enerjisinin kesilmemesi gerekiyor. Röle kontrol. Cihazın üzerindeki 8 adet röleyi buradan kontrol edebiliriz. Rölenin durumları ile alakalı kayıtları yapabiliriz buradan. Röle kontrol. E, birden 8'e kadar röle seçebiliyoruz. Röle 1. Röle aç yani çıkış ver. Kapat çıkışı kes, Pulse süreli çalıştır. Toggle. E, röle kapalıysa aç, açıksa kapat seçeneği. Okay. Şu anda aç'a gelip Okey dediğimde şu anda röle 1 çıkış veriyor. İlerlediğimizde röle bir durum kaydı. 1'den 8'e kadar aynı şekilde. E, bu durum kaydı şudur. Cihazın enerjisi kesilmeden önceki rölenin durumunu hatırlamasını sağlar. Yani örnek veriyorum röle bir çıkış veriyor. Son durum yani röle birin durum kaydı eğer aktif ise röle bir çıkış veriyor. E, cihazın enerjisi kesildi. Cihaza tekrar enerji geldiğinde röle bir çıkış vermeye devam eder. Röle 1 pals, röle 2 pals yine aynı şekilde 8'e kadar röle 8 pals saniye. Bu da röleye pals komutu verir isek bu pulse'ın süresi yani cihaza SMS göndererek pulse yap dediniz. Röle 8 pulse yap dediniz. Röle 8 10 saniye boyunca çıkış verecek. Bunun süresini buradan yukarı aşağı tuşlar yardımıyla arttırabilirsiniz. Şu anda Röle 8'e 20 saniye dedim. Mail ayarları. Cihazın mail göndereceği zamanki ayarlar. 3 tane mail adresi girebiliyoruz. Username. E, buraya mail başlığımız yani maili gönderen kişinin adı. E, mail hesabımızın parolası. E, gönderilen, gönderen mail. Gönderen daha doğrusu isim, sender name, sender mail, e, gönderilen mail adresi, SMTP server name, SMTP server port, security level, SSL versiyon, chipir suite gibi ayarları yapıyoruz. Bunları servis sağlayıcınızdan öğrenebilirsiniz. İlerleyen videolarda bir örnek mail gönderiminde bulunuruz. E, yetkili telefon, e, cihazı aradığımızda cihaz bizden şifre ister. E, sesli yanıt sistemimizden şifre ister. Buraya 10 tane numara yazabiliyoruz. Bu 10 tane numaradan cihazı aradığımızda cihaz şifre istemeden direkt e, bize bizi ana menüye yönlendirir. Yine numarayı yazmak için OK tuşuna basıyoruz. Yukarı aşağı tuşlar yardımıyla numaramızı yazıp sağ sol tuşlar yardımıyla da karakterler arasında geçiş yapıp numarayı yazıyoruz. Kaybetmek için OK tuşuna basılı tutuyoruz. Kaydetmeden çıkmak için de Back tuşuna basılı tutuyoruz. 10 tane numara yazabiliriz buraya. Giriş isimleri. Cihazın 4 tane girişi var. Bu 4 girişe de isim verebiliriz. Ana ekranda, mesajda ve mailde bu giriş isimleri, girişe verdiğimiz isimle alakalı bize bilgilendirme gelir. Örnek veriyorum. Giriş 1'in ismi, giriş 1 şeklinde. Ben buraya elektrik yazsaydım, bana gelen mesajda ve ana ekranda elektrik şeklinde bilgi gelecekti. O şekilde görecektim. Aynı şekilde röle isimleri 8 tane röleye de buradan isim verebiliyoruz.